Evet beyler merhabalar. Şimdi biz e, Survivalcraft iki oynuyoruz. Evet, ben önceki videoda sessiz konuşma olmuş ama ben zaten konuşamadım. Ben kayıt olduğunu unuttum. Sonuçta sessiz konuşmayı almışım en azından. Evet beyler. Videoya devam ki. Video devam ki abi ya. Biraz sesini açacağım. Durun be, ben azıcık şunun bir sesini açayım. Sonuçta bunun sesi çok kötü. Evet beyler, şimdi başlıyoruz artık. Başlayalım oyunumuza. Evet beyler, bizim güzelim oyunumuza devam ediyoruz. Başladık. Şimdi evet beyler, bu arada bu video e, yirmi ya da on dakika sürebilir. Yani size söyleyeyim. İlk kez bu hardcore'da elli dakika yaptık. İlk kez bu hardcore'un... Ya sen sıçtın vallahi ya. Ya ben bu huyanı ne vuracağım şimdi. Yine boku. Ha düştü. Orman tarafından düştüm yüksekten. Yüksekten bok tarafından düştüm. Ha bok gibi ölüyorsun üstüne. Hayır, ben öldüreceğim seni. Seviye öl seviye almak için öldüreceğim seni. Tamam. Öldürdüm. İntikamım çok büyüktür abi. Evet. Oo beyler, bu arada zebra bulduk. Zebra bizi zaten öldürmedi. En azından onunla bir yolculuğa çıkalım. Ama zebralar bizden kaçıyormuş mal gibi derken. Ben seni yapacağım zebranı sikeyim derken. Zebrayı nasıl binemiyorum ben? Yuh! Ben böyle oyun görmedim böyle harbi yani. Böyle oyun boku mu olur ya Allah aşkına? En azından hiç yorulmuyoruz. Hamlesi yapmasaydık yapamazdık. Evet. Şu anda staminamız full dolu. Acayip enerjikliyiz ama ee, yani bayılmak çok sıkıntı işte. Ama vurmaları lazım. Anca öyle uyanabiliyoruz. Yani beyler öyle. Oo böyle Gunu. Gunu daha seviye kasmak istiyorum. Durun. Oy böyle seviyemiz artınca bu arada çok vuracağız. O yüzden seviye almaya gidiyorum Gunu'da. Gel lan buraya. Ha vurdu. Ya ağzını sıçtı bu çocuğu tarafından vuruldum yine. Ya ağzı... Ben baltayla vurma. Vallahi sıçacağım şimdi. Kılıcına. Ya beyler ya vurmuyor. Oh bir zahmet. Ağzına sıçayım. Bana her gün vurmayacaktın. Geber. Oh. Tamam. İntikamını alarak yukarıda geberttim seni. Orman iri tarafından ölür. Gerizekalı. Ama böyle seviye çıkarttık. Ona odaklanıyorum ben. Seviyeye odaklanıyorum. Evet ama bu yemeğe gerek yok. Yemeğe kaç tane aldık? O yüzden gerek kalmadı şu an yemeğe. Evet. Tamam ben diğer Gunu'yu öldürmeye gidiyorum. Gunu yani Gunu çok vurmuyor zaten sonuçta. Evet beyler.
Evet ben şimdi ben şunu yapacağım. Evet şimdi daha da hızlı öldürebileceğiz. Ama şunu boşuna alıyoruz. Tamam. Evet böyle gunulardan korkmuyoruz. Ayılardan da dahil korkmuyoruz. Çünkü ayıları fakeleyerek öldüreceğiz artık. Adamsak aşağıda öldürelim. Ya beyler ya Gunu orman tarafından kaçtı. Ha bizden bok gibi kaçtı ya, bok gibi. Yine bu lanet taktikle kaçtı benden. Ve senin ben tuzunu sıçayım, bir sen eksiktin. Orman iri eksikti tekrar. Ya Bera ya kumda olmadığımız için burada tuzak oluyor sadece. Of ya. Ağzına sıçtı mı yerinde oluyor tekrar. Evet beyler şimdi gidiyorum yukarıya. Gunu avlayacağım daha ya. Daha çok şey avlayacağız. Bera Gunu nereye kaçtı şerefsize bak sen ya. Benden nasıl kaçtın sen? İçveren gibi kaçmış benden. Sen ne biçim Gunu'ysun ya? Gunu ne biçim Gunu'ymuş? Neyse böyle ben e, başka bir şey avlamaya gideceğim. E, Piglin avlarsam bir bok çıkmıyor ki. Yani ördeklerden de dahil çıkmıyor bir şey. Ben o yüzden ben e, yani başka mob öldüreceğim. Oha beyler tam birincilik kulesi gibi ya. Aynı öyle. Öyle benziyor. Durun beyler şimdi mob avlayacağız. Evet beyler bu videoda çok mob avlamak istiyorum ya. Çünkü çok iyi bir videoyu çektik hem de eğlenceliydi ya. Yani sevdim o daha deminki çektiğim videoyu. Evet. Oo beyler ilk kez ayı öldüreceğiz. Yani ikinci kez durun. Şuna baltayla vurayım. Ha tamam. Ha ha. Oha beyler durun. Ben şey canlı bittim yoksa. Oo dedi lan. Oha o zaman can yedim. Böyle durun şöyle öldüreceğim. Her gün böyle yapacağım sana. Böyle bu ayı her gün böyle öldüreceğim. Her yıl her yıl. Gel lan buraya. Böyle durun ayıyı fake şöyle vuracağım. Canı burada azalacak çünkü. Ya abi ya sen bana tek de geldin. Oha. Sen nasıl bir ayısın? İt öküz. Teki ayı. Öküz teki ayı. Tamam geberdi, tek de öldü. Keşke ayılara da eğer taksak ya. Ayılara eğer takmak istiyordum. Neyse böyle ben aşağı indim. Evet şimdi de çok iyi bir yerlere gitme vakti. Evet bunu atıyoruz bir bok yaramaz. Evet beyler. Şimdi yolculuğa çıkma vakti.
Aa, böyle çöl istemiyorum. Aynı yer mi yoksa beyler? Aynı yerse ben bir daha buraya gelmiyorum. Beyler benim işim gücüm maden bundan sonra. Çünkü yani bakırlara bakın ya. Bok gibi. Hiçbir bok yok ya bakırımda. Bakırdan eser yok. <laughs> Neyse böyle kuş avlamanıza gerek yok. Kuş avlamaya gerek yok şu an. Oy böyle harbi burası bu maden. Böyle ben madene girmek istiyorum. Ama giremeyeceğim ki ya. Oo! Off den diyor, tamam bir zahmet off dendi. Of ya uzun zaman demedi off dendi. Tamam beri artık meşale yapacağız o zaman. Off dem demediğinden de meşale yapamadık işte yine. Salak ya, son anda bir off'ten demeyi de başardım. Oh. Gerçekten ya sevindim artık. Off'ten dediğim için. Evet beyler altı tane. altı tane yapacağım beyler çünkü kömürler yani çok az meşale yaptırıyormuş. Bakın iki tane sadece bok gibi. Her sefer ben aşağı ineceğim şimdi. Bunu al. Bunu buraya koy. Oo abi çok pişiyoruz burada. Ha çünkü ocaktan dolayıymış. Her sefer ben ocağı boş vermek istiyorum. Benim asıl bakıra odaklanmam gerekiyor. Balık bakırlar önemli. Artık yani. Ben Şatepe bulursam ona da gideceğim. Oy böyle bu ne? Bu nasıl bir maden zaten? Böyle epey bir devam ediyor. Durun. Ha şuradan devam edecek. Böyle durun kaç gün oldu daha. Aa şimdi akşam oluyor. Yok böyle zaten bakın. Zaten akşam olmaya başladı şu anda. <clears throat> Böyle çok yoruldum. Evet böyle bu arada diğer günde şu diğer madene gördüm, oraya gideceğim. Çünkü yani benim her mob hem de her bakırları almam gerekiyor. Önemli ya. Evet böyle önemli. Ve bu ne? Böyle bir tane kaldı bok gibi. Ya ben almayacağım bunu ya. Ne bok gibi odun kalıyor burada. Her sefer ben aşağı ineceğim. Bok gibi can yedik bir de. Her sefer durun. Ha. Oo böyle korkmaya başladım şimdi de. Çünkü burası devam ediyor. Böyle burası beni öldürür. Böyle acayip korkuyorum. Hardcore bitmesin diye korkmaya başladım. Oha böyle kaç kömür var yuh. Böyle full kömür toplayabiliyoruz.
Böyle bu envanter dolduruyor herhalde. Aa, doldurmuyormuş. Durun böyle ben çok kömür toplayacağım daha. Epey bir kömür toplayacağım. Oha! Lan dediğim anda kömür farmı karşıma çıktı. Böyle yuh. Böyle bu kadar olmaz ki kömürler. Abartmaya başladınız kömürler sizde. Neyse beraber tek. Aa beyler doğru lan, biz bunlarla seviye kasıyorduk doğru. Seviyeler her gün çıkıyor bunlardan. Aa, alabiliyor muyuz bu arada? Ha, daha çok alabiliyoruz kömürlerden. Bizim bu arada nasıl çok az kömürümüz var daha? Anlamadım ya, yuh. Azıcık olmaması gerekiyordu. Her sefer ben kasılacağım. Abi. Tamam beyler, bu bir zahmet bitti bu yer. Şimdi bu yere geçtim. Ver bakalım her şeyi. Ana envanter doldu artık. Tam bir zahmet doldu. Ben bunu attım o yüzden yani yapacak bir şey yok. Bunu kıracağım. Orman tarımından hardcore bitmesin artık. Her gün sinirlendim çünkü. Her gün orman tarımından hardcore bitti. Her sefer ooo direkt direkt köpekler uğuluyor. Böyle durun. Bunlarla yukarı çıkacağız, yapacak bir şey yok. Keşke taşları atmayaydık. Oha beyler. Kaç tane? Oha beyler, tam tam kömür. Ne kadar saçma bir şey. Tam meşale yapıyoruz ya tam. Tamam beyler, o zaman giriyorum buraya. <gasps> Jaguar. Oh, korktum. Durun ben Jaguar tekte saldıracak. Jaguar'ı öldürebiliriz ama derken. Çünkü canı otuzdu. Canı otuz. Gel lan buraya şimdi. Oğlum senin ağzına sıçarım ben. Ben, ben bunun ağzına... Ya yapma. Orman herif tarafından öleceğiz şimdi. Sana gerizekalısı tarafından öldüreceğim seni şimdi. İntikamı alacağım. Aldım. Oh beyler, orman tarafından ölüyorduk. Bir saniye beyler. Off ten diyecek artık. Mesela atacağız artık bunu mesela. Evet ben korkuyorum beyler şu anda işte şimdi. Beyler çünkü herkes var. Kömür, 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 kömür. Abi korkuyorum. Oh, kalbimden dışarı çıkmasına az kaldı. Beyler ya çok bir şey olmuş. Beyler ben e, demir kazma yapacağım çünkü yapabiliyoruz artık. Yani bakır kazmaya ne biçim şeyler diyorum. Evet beyler, bakırlardan kazma yapacağım şimdi. Aa tek de pişti. Tamam. Oha beyler ya, hayvan gibi şeyler yaşadım. Evet ama sessiz konuşma bok gibi. O yüzden boşuna her şeyi biraz konuştum beyler ama onları da boşuna konuşmuşum. Bok gibi şeyler yaptım.
Epey kendim video çekmek istedim, çektim bak gibi şeyler yaptım. Tamam. Alabilirsin seni artık. Tamam böyle daha hızlı kazabiliriz artık. Şimdilik. Evet bunlara ilk... Oh! Beyler size sordum. Burada bakır buluruz diye. Beyler tek de bakır bulduk ya. Oha. Beyler ben bu madeni daha devam edeceğim. Beyler hala devam ediyor zaten üstünde de. Böyle şu envanter dolu değil. Aa dolu değil tek de zaten. Oha beyler. Bu ne biçim oyun ya. Ben böyle oyun delisi görmedim. Dur. Oha devam ediyor. Beyler biz tam bir bakır zengini olduk zaten. Oha. Böyle biz bakır zırh yaptık tek de. Bakın böyle bunlar hiç bitmez bile. Biz bakır zırhı tek de yaptık. Beyler harbi tek de yaptık biz bu zırhı. Beyler ben bakır zırhlarla dolaşmak istiyorum. Yani kimse vurmasın ya. Vurmalarından da bıktım artık. Usandım hem de. Tamam beyler devam edelim. Oo daha aşağıları var. Bu beyler ben ilk kez böyle bir madende yaşıyorum. İlk kez. Her sefer dur. Burası devam etmiyor ama haş, hala aşağısı devam ediyor. Beyler üç yol var. Yuh. <gasps> Beyler. Beyler bu ne? Demir. Beyler çok sabırsızlık. Sabırlanıyorum. Oha sabırsızlanıyorum ben artık. Oha beyler ben buraya girmeseydim yapamazdım. Yoksa ormandan ölecektim. Oha beyler ya. Bu madene girmeseydim hiçbir bok kasılamazdım. Beyler ve bunlar yine gördüm ne. Beyler şalteper. Tek de barut yapacağız. Beyler bu ne bu ne? Ben bu madene hiç bakmadım lan. Hayatımdaki gördüğüm en zengin maden. Ben her yıl bu videolardan çekeceğim. Her yıl bu oyunu çekeceğim. Zaten Survivalcraft'ta hiçbir bok çıkmıyordu. Artık Survivalcraft'ı sevmiyorum. Artık yani. Ben ilk kez böyle bir hardcore yaşıyorum. Oha. Ben böyle şalteper olacağını bilmiyordum. Hiç. Aşağıda jaguar var üstünde. Jaguar boku var. Böyle durun. Benim bunlara odaklanmam gerekiyor. Beyler ben deli oldum. Ben deli oldum. Ben demir delisi oldum. Of. Böyle kaç demir topladım? yirmi tane. Ve biz tekte zırh yapacağız üstüne de. Oha beyler her şeyi yaparız. Biz bir oyunda milyoner olduk ya ilk kez. Beyler ben bu arada hala Devam ediyor. Beyler. Delireceğim. Oha. Ben harbi delirmeme az kaldı şu anda. He içimde heyecan var. Oha beyler. Sınırsız kibrit farm yapabiliriz artık. Her şeyi pişmiş kazanırız ücretsiz. Ben o yüzden ben bunları alıyorum ücretsiz pişmiş yemek istiyorsak. Oha. Böyle oyun oynamadım. Böyle hardcore yaşamadım. Oha. Böyle ilk kez bir böyle bir hardcore yaşadım. Böyle her şeyi full topladım. Maden farmı olduk. Durun. Maden delisi olduk ilk kez. Tamam. Şuraya gidiyorum beyler. Ondan sonra bunları alıyorum. Oha beyler ya. Ben böyle oyunlar yaşamadım. Durun. Aa bu var. Mouse var. Gel lan buraya. Orman spa. Hayır ben orman tarafından bir tanesi. Hayır beyler ben ne yaptım? Kendimi bok gibi. Aa, beyler öl. Sen sıçtın. Sen sıçtın oğlum, seni bırakmıyorum. Orman sıçtı burada. Orman tarafından ölüyordum beyler. Benim bunun yerine kılıç yapmam gerekiyor. Ay beyler korktum. Öleceğim diye korktum. Ve benim acil bakırdan kılıç yapmam gerekiyor. O asıl daha çok önemli. Beyler oha. İlk kez böyle bir şey yaşadım. Böyle maden olur lan, böyle maden hiç almadım. Bu kadar da olmaz abi, yuh. Kaç seviye aldık lan? B bir seviye kalmış. Son. Aha durun. Ben bir bakır kılıç yapayım. Böyle aşırı sabırsızlandım bu hardcore işte ya. İlk kez ha bu hardcore'da demir zırhlı oluyorum. Ben ilk kez elmas da bulursam burada yaşadık. Bunu at ya, biz bunu boşuna yaptık artık. Yani gerek bile yok. Tamam beyler biz bizim yani bunlardan toplamam gerekiyor. Aa, envanter doldu artık. Beyler yeter bence ama. Yok yeter zaten. Beyler durun bunları atalım bir önce. Bunlar bir boka yaramaz artık. Oo. Beyler. Acayip sabırsızlandım. Oha beyler ya ilk kez böyle bir hardcore yaşıyorum harbi yani. Size gerçekten söylüyorum ya. Çok sabırsızlandım. Sabırsızlandım.
Oha beyler, ilk kez bu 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 blok bizi üç seviye etti. Beyler artık daha kritik vuracağız. İki vurma ihtimalimiz olacak. Bir zahmet ya. Oh. Şu laneti alalım. En azından intikamını aldık. Böyle durun. Ya Tiger mı? Böyle Tiger'dan nefret ediyorum. Tiger. Ağzına sıçtı mı çocuğusu? Sen artık sıçtın. İntikam vakti. İntikam, senden nefret ediyorum. Geber. Böyle tam bu madenden yakında çıkacağım zaten. Böyle bu arada benim de bunları almam lazım. Bunları alamazsam çok sıkıntı yaşayacağım. Beyler bence benim envanteri boşaltma vaktim gelmiş. Çünkü her şey doldu envanterime kadar. Beyler mecbur yapmam gerekiyor bunları buraya atmak için. Mecbur atacağız beyler ya. Envanterimizde yer yok artık yani her şey önemli. O yüzden attım. Oha beyler ya, böyle bir hardcore yaşamamız yaşamamamız gerekiyordu. Oha. İlk kez bu bunlardan blok oluyorum beyler. Hayatımda ilk kez bu hardcore yaşıyorum. Yuh. Böyle her yıl bu oyunu oynayacağız bu arada. Artık sabırsızlandım bu oyuna. Sabırsızlandırmayacaktım onu. Tamam. Seni de alalım abi. Tamam. Oh. Böyle tamam. Artık sabırsızlığım gitti ya. Uzun süre sabır sabırsızlanıp <laughs> durdum. Heyecan var içimde şu anda. Durun, bunları da alacağım. Artık heyecanı bırakmamız lazım. Tamam. Ha tamam, bitme. O bitmedi zaten. Verdim, burada da var. Böyle hardcore yaşamadım ki hayatımda. Böyle hardcore yaşamasaydık biz sıçıyorduk. Evet böyle alıyorum. Tamam. Bu arada madene ev yapabiliriz aslında. Öyle ihtimalimiz de olabilir. Ama ben daha çok maden kasmak istiyorum. O yüzden devam edeceğim. Hiç bırakmıyorum burayı bundan sonra. Oo ben zaten bırakmayacağım. Be burası ne? Şu an benim bunlar gördüğüm ne? Aa, daha çok az demirim varmış. Her şey böyle demirleri alıyorum. Demirden zırh yapıp ondan sonra hiçbir zırh yapmamıza gerek yok. Çünkü demir zırhlar parçalanmıyor fazla. Yani o yüzden. Durun böyle başka var mı? Zaten var. Ben biliyordum. Bunları meşale koymasam yapamazdım. Meşale sayesinde aldım. Meşaleyi de teşekkür. Şimdi buradan kaçma vakti. Bu yerden kaçacağız. Tamam. Aa. Lava pool. Ne haber lava pool? Oha böyle durum çok <laughs> pişiyor. Lava pool beni öldürmeye çalıştı. Lava pool beni ihmal etti. Üzüldüm şu anda. Oo böyle ben asla atlamam ve atlarım derken çünkü yine demir bulduk. Burası beni buraya çekiyor. Böyle ben ne yapıyorum? Oha. Hayvan gibi şeyler yapmaya başladık artık.
Beyler demir, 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 demir hızlıca alacağım. Al. Ben artık bunları alıyorum. Aa beyler biz okları da böyle yapabiliyoruz. Biz o zaman safız. Ben niye böyle bilmiyordum? Durun beyler, ben tekrar bakmaya devam edeceğim. Beyler burada her şey var. Bakın tekrar o oradan var. Hem de şu şalpur. Herhalde şalpur adı ya, bilmiyorum. Dur bakayım. Ha şalpur. E şalpur zaten bunun adı. Ben o oradan almam gerekiyor. Kibrit yapacağız çünkü. Kibritlerden ağaç yakarız. Basit basit ağacımız olur yani odundan. Basit basit odun olacak. Evet beyler benim bunları almam lazım. O yüzden. Yani o yüzden yine. Ben bu arada ormandan ölürsem yuh diyeceğim. Çünkü benim ilk kez yaşadığım hardcore. Benim en sevdiğim hardcore bu. Böyle yine şalpur devam ediyor derken. Böyle ben bunlardan bol bol alacağım. İlk kez hard, bu hardcore yaşıyorum ya. Ana kırıldı artık. Beyler ya durun ben şey yapacağım. Evet kazma. Şundan yapayım bari ya. Hiçbir bok yok zaten. Beyler benim mecbur bunları buraya almam gerek. Çünkü yapamıyor çubuk o yüzden. Tamam beyler biz çubuk yapmamız lazım artık yani. Şimdi bunu alalım abi ya. Envanter bir de şunun yüzünden de oldu. Orman tarafından da oldu. Tamam beyler durun, kaç gün oldu? Tamam yeni sabah olmuş da. Tamam beyler biz o zaman kaçalım artık. Kaçma zamanımız gelmiş. Şu anda geldi. Evet beyler ben evime doğru kaçacağım. Çünkü full her şeyi topladık yani o yüzden. Ben ilk kez bu hardcore'u yaşıyorum. Bu dünyadaki en güzel hardcore. Yani harbi yani yaşadım, yaşamadım hiç bu hardcore'da. Böyle hardcore olmasa yapamazdık vallahi. Madene de girmesek yapamazdım oğlum. Ben niye buraya girdim? Harbi lan çok iyiymiş. Eğlenceli hem de burası. Böyle ben artık dışarı çıkmak istiyorum belki. Çünkü sıkıldım buradan. İlk kez sıkıldım. Tamam beyler. Oh tamam. Huzur veren dışarıya gidiyoruz artık bir zahmetliğine. Tamam beyler. Aa, evet işte beyler bu barut yapma malzemesi. O yüzden ben bunu alacağım tekte. Ama envanter doldu tekte üstüne de. Durun beyler. Bunu almam gerekiyordu. Ba- barut yapmak için. Şimdi eve doğru kaçacağız. Evet beyler her şey orelerle doldu envanterim. Beyler ya yuh. Bunu bu boka yaramaz ki ya. Biz bunu boşuna aldık.
Beyler bizim kaçmamız gerekiyor. üç, iki, bir. Üstüne de her şeyim bitti ya. En azından şunu bence yapmayalım ya harbiden. Bizim sonuçta full odun farmımız var. Bakın burada da odunlar var. Evet böyle e, ev yapma bak diyor. <gasps> Böyle hayır. Sakın. Abi ben evimi buraya yapmak istiyorum. Ağaçlara yapmak istiyorum. Çünkü ağaçlar beni her gün koruyacaklar ya. O yüzden. Ağaçlar beni koruyor beyler. Hardcore'larda koruyor beni. O yüzden artık ağaça gitme vakti. Bu arada düşseydim tek atılacaktım. Beyler ben düşmeyeceğim bir daha. Burası bundan sonra benim evim. Ya burası bundan sonra benim evim. Buraya yapacağım. Artık ölmüyoruz beyler, imkansız ölmemiz. Beyler ben <laughs> her şeyi ısıtacağım. Böyle deli deli şeyler yaşadım şu anda. İlk kez bakır bulduk ya. Fallik tek de falliko ver diyor bir de. Böyle benim uyumam gerekiyor. Aa böyle durun, oraya da gidelim ya. Evet oraya da gidelim. Ama ölmeyelim artık ya. Ölmek istemiyorum. Bu dünyadaki en güzel hardcore yani, o yüzden. Tamam beyler yedek dursun bunlar ya. Yoksa öleceğiz. Olma tamam. Evet böyle burası bundan sonra bizim ma- gideceğimiz maden yeri artık. Burada çünkü her gün kasılık. Ona borç ödüyorum şu anda. O yüzden oraya gideceğim. Evet böyle bu arada benim acil kapı yapmam gerekiyor. Niye diyorsanız çünkü yani kimse gelmesin içeri diye. O yüzden. Ama beyler benim acil şöyle yapmam gerek. Şöyle yapmam gerek. Çünkü Tiger buraya tekte zıplıyor ya. Hem de kurt adam da dahil tekte zıplıyor. Yani o yüzden kurt adamlardan ve her şeyden kaçmak için böyle yapıyorum. Evet abi ya, artık daha iyi bir evimiz oldu. Bunları kırarsak bu arada biz sıçarız da ama kırmam lazım. Yani. Tamam, kapı yaptım şuraya. Evet beyler artık burası bundan sonra benim evim. Her gün bu evi koruyacağım. Evet. Şu anlık bunları yapıyoruz. Ondan sonra bunu koy. Ve ev hazır. Merhabalar ev. Tamam. Evet böyle bizim bunları atmamız gerekiyor. Çünkü sandık yapmadık o yüzden. Hatta sandığı şuradan yaparız lan. Biz tam sapız. Tamam böyle şöyle yapıyorum. Şöyle yap. Evet ben ilk kez evim oldu. Ağaçtan ilk kez ev yaptım. Evet böyle görüşelim mi? Ve zaten üstüne de yağmur yağıyor. Ben durun, benim buraya oduna dönüştürmem gerekiyor. Çünkü yani düşerim o yüzden. Düşmemem gerekiyor. Düşersem orman tanınan hardcore bitecek ilk kez yine. Tamam ben şurayı aç. Şurası benim yatma yerim artık bundan sonra. Şöyle kapat. Daha da iyi bir barınak olsun diye böyle yapacağım. Böyle barınak diyor bana yoksa. Uyuyabiliyor muyuz? Uyuyorsak görüşelim beyler, yeter yani. Tamam beyler görüşürüz.